Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski videolarımızı seyrediyoruz. Şurada Labrador köpeği Mars diye video var. Bakalım.
Arkadaşlar bugün Mars var. Mars.
O yılanı parçalayarak yedi. Ve onu çöpe attık. Zorunda kaldık. Yedi çünkü onu.
Mars elimi yiyor.
Elimi yiyor ya. Şimdi göstereceğim. Elimi yiyor. Kocaman oldu. Dana gibi oldu bakın. Göstereceğim. Aa, elimi yiyor. Gördün mü Mars? Eski videoları. Şimdiki haline bakın. Yarış atı mübarek. Değil mi Mars? Bak şuna bak öyle. Şurada yemek var, onu yemeye çalışıyor. Ha bak, bak şu tipe bak. Şuna bak. Bir de eski videodaki haline bak. Dombiş. Tipe bak şunun. Elim falan gözüküyor. Ben tabletimi tutamıyorum çünkü. Tabletten çekiyorum videoyu. Böyle işte. Böyle büyüdü. Dana oldu dana. Videoda minicikti. Çantam kadardı. Şimdi geldi ve artık yetişkin bir Mars oldu. Evet böyle işte. Şu an yine yanımda. Mars iyi gider misin bir? Dur bir dur bir dur tamam. Hadi sakin ol. Evet şimdi bir tane daha videomuz. Ben neden bunun adı British Short Hair ben de okuyamadım. Normalde işte cinsi bu arada. Demişlerdi ki bana Burak abim falan. Hadi şey yapın. British Short Hair falan yapalım. Cinsi belirli olsun falan. Gerek yok aslında. Kedimiz Mia diye paylaşmıştım. Neyse girelim.
Bugün size Mia'yı göstereceğim. Mia benim kedim. Kedi ve köpeğim var.
Bir şey değişmedi. Mia hala da duruyor.
Çok tatlı.
Uyuyor falan.
Yattı buraya uzandı. Buraya bakın. Burada Mia'yı tanıtacağım. Mia 4 yaşında.
Aha manyak dur dur. Çorabamı yiyor Mars. Çorabamı yeme bak ne olur. Bir video çekiyorum Mars ne olur ya. 2 dakika dur sonra çorap savaşı falan da yaparız.
Kedi şey böyle gri bir tane kedi. 4 yıl önce geldi bana İstanbul'dan döndüğümde.
Gri bir tane kedi.
Ben çıldırmıştım, gelmişti, o kaçmıştı falan.
Evet.
Şu an yattı uzandı buraya.
Mars manyak ya.
Arkadaşlar burada benim videoyu bitirmem gerek. Burada sadece Mia'yı tanıttım. Gelmiyor Mia, gelme. Gel.
Gelmiyorsa gelmiyor kardeşim, bıraksana kediyi. Hayata tutunuyor ya. Neyse farklı bir tane videoya daha geçelim. Evet, Jelis oynuyorum videosu.
Böyle. Şöyle. O oluyor.
Burada sonraki video Fishing Life garanti.
Çözüyorum yavaş yavaş. Hop hop. Ne tamam. Ciddiye aldım.
Kutu çıktı bu arada.
Dam dam dam. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Ay.
Ama harbiden güzeldi.
Tamam böyle geçelim. Bunu da aha. Oo bayağı profesyonel oldum arkadaşlar. Alıyorum sonunda ve bam!
İşte.
Arkadaşlar altına aldım.
Ve bam.
Mükemmel.
Reklamı kesmiyorum ben burada.
Arkadaşlar reklam oldu. Buraya atlayabilirsiniz.
Atlayalım.
Reklamın devamı gelmesi için 2 like istiyorum.
2 like istiyormuşum lan.
2 like bugün gelir ama yarın atarım çünkü artık bugün vaktim olmayacak.
Bir ben atıyorum. Bir de babam falan atıyordu herhalde.
Belki bugün de atabilirim.
Bugün de atabiliriz.
Daha denizden yeni döndüm.
Denizden yeni döndüm. Şu an kış. Üzüldüm dediğim şeye. Evet 14 Temmuz'muş o zaman. Ben her gün video atıyordum. Hatta her gün 2-3 kere 4-5 kere falan atıyordum video manyak gibi. Şu an haftada bir falan.
Yemek bile yemedim. Oo arkadaşlar vallahi çok güzel patladım.
Yemek bile yemeden video.
Bam ve bam.
Birazdan ben de yemek yiyeceğim ama yetiştirmeye çalışıyorum o yüzden.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Videoya like atıp tamam öncekilerde abone olmayı unutmayın diyordum. Şimdi like geçmişiz. Videoya abone olmayı bu arada. Stranger yazamamışım ama
Dur. Stranger Things oynuyorum. Hop, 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 hop.
ben bunu izlemeyeceğim.
Yaparız onu.
Evet, Roblox oyuncak açıyorum. 320 benim için fazla. Çünkü şu an 20 görüntüden falan en son göstereceğim. Artık izleyin videolarıma bak. Ha. Evet. Din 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 din. 50 liraydı aldığımız şey. Şu an 200-300 lira falan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox oyuncak açılımımızı yapıyoruz.
Yorumlara bakacağım.
Şimdi açacağız. Arkadaşlar oyuncağımızı açtık.
Videoların devamını bekliyoruz.
Çıkartıyoruz.
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi böyle çok değişik bir oyuncak.
Köpek Mars'ın maceraları.
Şimdi bunu çıkartacağız.
Mars bile beni seviyor bakın. Kalp atmış bana değil mi Mars?
Arkadaşlar. Ay çıkmıyor.
İyi ha.
Çıkmıyor. Bak Roblox'ta şey.
Oyuncağı açıyoruz. Güzel aslında. Ben bu videoyu da seviyorum. Bilmiyorum. Like aldığı için falan herhalde. Bunu da geçelim. Benim o kadar kötü videom yokmuş ya. Benim arkadaşımın videoları var. Onları açmak istemiyorum. Sonra küseriz falan. Bilmiyorum. <laughs> O yüzden. Ama bu video kötü. Hayır.
Arkadaşlar saçımı kestirdim. Saçımı kestirdim. Ne arkadaşlar saçımı kestirdim.
Saçımı kestirdim.
Böyle arkası falan var. Çınar'ınkine benziyor.
Arkası falan varmış.
Neden saçlarım nasıl diye şöyle yapıyor.
Onu da koyacağım. Şimdi koyacağım.
O sahneyi. Zaten Çınar'ın YouTube kanalının adı Çınar Yaşa. Yağmur açacak mı bilmiyorum zaten.
Ben neden böyle şey konuşuyorum ya?
Ne alaka, saçlar bir gibiydi. Saçım güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Burada videoyu bitiyor.
Saçı çok güzel ama yorumlar kapalı işte.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz baba. O Enes Batur gibi kafa attım, gördünüz mü? Evet, 100 abone özel video. Bakın bu bir sene içerisinde sadece 18 abonecik kazanabildik.
Selam arkadaşlar. Bugün 100 aboneye özel resim yapıyoruz.
Ama güzel yapmıştım gerçekten.
İşte
Hadi 1000 abone olalım da ona özel paraşütle atlayalım. Böyle resmin sonunu göstereyim, güzel oluyor.
daha güzel videolar ve daha kaliteli videolar çekeceğiz.
Tüm videolarımı seyredip like atmayı unutmayın. Şimdi Fishing Hook deme o bu şu alttakini okudum. Bunları seyretmeyeceğim zaten. Köpeğim ilk defa denize girdi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ilk vlogumuzu yapıyoruz. Şimdi birazdan arabaya geçiyoruz. Arabaya geçtik. Ne yapıyorsun?
Geçiş yapmayı öğrenmişim.
Mars. Neyse arkadaşlar şu an denize gidiyoruz.
Oğlum minicikler oğlum.
Denizde
Minicik. Şu an bana gibi yatıyor yanımda.
Görüşmek üzere. Şimdi denize gidiyoruz.
Bu da son video zaten. Kapatırım videoyu. Yarın farklı bir tane daha video gelir.
Gel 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 gel.
Yine şöyle boyutuna bak, sıfatına bak minicik.
Koşma hadi gel.
Allah'ım yarabbim.
Aferin sana Mars. Aferin.
Aferin sana Mars. Sana. Çok tatlıymış. Güzel güzel güzel. Videonun yarısında fotoğraflar falan var. Yani güzel. Bu videonun devamı sonraki sene gelecek. Şaka yapmıyorum. O zaman görüşürüz.